Merhaba arkadaşlar. Küçük bir canlı yayın yapmak istedim. Böyle bir küçük canlı yayın yapmak istediğim arkadaşlar, güzel bir oyun buldum. Bilmiyorum ama siz e, biliyor musunuz? Getting Over It diye bir oyun var bilgisayarda. Onun e, çakmasını telefonda buldum. Web'ten. İsterseniz koyarım, oynayabilirsiniz canlı yayından sonra. Küçük bir oyun, yani sadece göstermelik oynayacağım. E, beş beş on dakika. Sıkılmazsanız ne hala. Şöyle bak, e, bakın da şöyle göstereyim isterseniz. Küçük, tatlış, güzel bir oyun. Yani Getting Over It'i e, bilenler belki bilir. Sağ sol. Değişik bir adam kazanın içinde. Hiçbir amacı yok. <laughs> Amacı yoksa neden oynuyorsun? Şaka şaka. Yani böyle küçük küçük oynuyorsunuz. İyi, sizi öldürmeye çalışan etkenler var. Geçmeye çalışıyorsunuz levelleri falan. Yine düştüm. Mesela burayı böyle geçeceğiz. İlerleyen bölümlerde gerçekten zorlanıyorsunuz ama bu ikinci bölüm şu an çünkü. Ben bunu bitirdim. <laughs> Onu da hatırlatayım. Sizin için oynuyorum. Ne oluyor lan? <laughs> Tamam. İyi. Direkt ben size aslında benim kaldığım son bölümü açabilirim. Zorluğunu siz de anlayabilirsiniz diye ben burada e, kaçıncı bölüme kadar geldim? otuz dokuza kadar geldim. Bölüme mesela direkt ışınlanalım. Nasıl zor olduğunu siz de anlayacaksınız. Hop hop. Müthiş müthiş. Allah cezanı. <laughs> Olmadı. Nazar değdi. Biraz daha uğraşırsam yapacağım sanırım. Olmadı. Tekrar. Tekrar deniyoruz. Biraz alıştığım için bana şu an kolay geliyor ama. Allah. Hop. İyi. Olmadı. <laughs> Yine olmadı.
Of, tam üstüne bastım. <laughs> Bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim. Bu arada arkadaşlar chat'i koymadım. Hakkınızı helal edin. <laughs> Helal edin. Of. <laughs> Yanda çıktı, video izleyerek geçebilirsiniz diyor. Ben o kadar şey miyim yani? Evet. Ah. Sanırım orada zıplamam gerekiyor. Bakın anladınız mı? Birinci levelleri nasıl gez- geçiyorsunuz? Ama bunda böyle bir anda. Evet, müthiş. Buna, buna takılmadım. Takılma. Bak, bu raylar beni itmeye çalışıyor. Hı. Sıradaki bölüm. Yolla gelsin. Bakın nasıl zorlamaya çalışıyor. Sakın değme. Değme, değme. Değme. Hayır, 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 hayır. Beni geri itiyor. Geri itiyor. Evet, böyle. Tırman. Evet. Checkpoint aldık. Biraz daha uğraşırsam yapabileceğim sanırım. Evet. Umarım ses kayması da olmuyordur arkadaşlar. Hoppa. Hey. Ben de anasının gözüyüm. Allah, tırmanamadım. Karşıdaki dikenliye spike'a basmazsam iyi olur. Yapacağım. Allah. O kadar tırmandım. Bence tatlı bir oyun ya. Oha. <laughs> Nereye geldik? Galiba sanırım üstüne çıkmaya çalışmam lazım. Heh, checkpoint aldım sonunda. Checkpoint aldığımda direkt respawn'da direkt buradan ışınlanabiliyorum zaten. Sıkıntı yok yani, o yüzden almam gerekiyor. Ne oluyor? Geri gidiyorum. Biraz daha uğraşabilirsem. Hop. Allah ceza. Heh, sonunda checkpoint'i almıştım ama. Ve ve ve. Bunu da tamamladık. kırk ikinci level. Yolla gelsin. Şimdi. Ne oluyor? <laughs> Evet, biraz birazcık daha uğraşabilirim. Sanırım. Gerçekten sinir bozucu ya. Sak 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 sakın. Sak, sak, sakın düşme düş. Allah. Kahretsin. Bir daha deneyeceğim. Ha, takıldı.
Takıldı. Tekrardan deniyoruz. Tekrar. Burayı nasıl yapacağım ya? Yine olmadı. Evet. Hayır, nasıl yapayım ben burayı şimdi? Ha, siz söyleyin. Takıldı yine. Ah. Bak dediğim gibi arkadaşlar yine zorlanmaya başladım. Of, tam üstüne bastım. Sanırım buradan geri bak. Ee, anladım sanırım. Çok iyi anlamışım. <laughs> Buradan zıplıyoruz bak. Bunlar beni atıyor. Zıplıyorum. Evet böyle. Ben buraya ekmemem lazım sanırım. Dur. Durun durun. Buraya ekmem lazım sanırım. Yine yanıltıcı. Aynen. Bunu da tamamladım. Orası biraz zorladı. Yolla gelsin. kırk üçüncü bölüm. Uf, yine tam üstüne bastım. Hoppa. Hop. Of, tam üstüne bastım yine ya. Orada sanırım ışınlanıyoruz. Yine tam üstüne bastım. Şöyle bir şey yapsam. Of, yine tam üstüne bastım. Zorlanmaya başlıyorum. Bakın yine <laughs> şey çıktı. Reklamda geçebilirsin işareti çıktı. Ben kolay insan değilim. Işından. Hoppa. Bunu da geçtim. Kolay gözüküyor ama zor. Zor. Çok zor. Biraz daha deneyelim. Uçur beni. <laughs> Tırman. Hop. Çarpmayalım. Buraya geldik. Checkpoint'imizi alalım. Checkpoint'imizi aldık. E, yayın akışı durdu. Neden oldu ya? Tamam neyse. Sıfır kişi izliyor. Aga be. <laughs> Neyse. Tekrarını atarım zaten. Hop. kırk dördü de bu arada bitirdik. Kaçtayız? kırk beşte. Bayağı şu an iyi ya. İyi gidiyoruz. Sesim açık değil mi? Tamam. Hop. Allah kahretsin. <laughs> Beş yaş küçükler izlemezsin. <laughs> Kan içerir. <laughs> Şaka şaka. Şaka. Evet, sakin. Beni galiba buraya gitmemem lazım çünkü buraya ışınlıyor beni. Anladım, o tuzakmış. Ee, elimdeki çapayla durduracağım sanırım kendimi. Bakın şöyle. Durduramadım. Ama nasıl geçeceğim ben oraya şimdi? Buradan gidelim bakalım. Bu nereye götürüyor bizi? Yani bu da buraya <laughs> gidiyormuş. Tamam, checkpoint aldık yine de. Buradan geçecekmişiz. İyi gidiyorum. İyi gidiyorum. Sanırım buna girmem gerekiyor. Bu aşağı ışınlayacak ve tamamladım. Yolla kırk altıya gelsin. Hop. Oha. <laughs> Hızlı oldu biraz. Kafam mı o benim? Ah. Uğraşmam gerekiyor biraz. Bakın o. Hop. Checkpoint'imizi aldık. Hayır, sakın, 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 sakın. Ve tamamladım. Yolla kırk yediyi. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Bunu arkadaşlar bu arada webten oynuyorum. Poki nokta com. Aşağıya linkini koyarım, bir sürü oyun var. Oradan da istediğiniz oynayabilirsiniz ama ben buna bayıldım. Getting Over It. Gidelim. Bu nereye gidiyor? Bu buraya gidiyor. Neden böyle bir kafa karışıklığı yapmak istediniz? Gerçekten anlamıyorum sizi. Diyor ki bana bunlardan birisini seç. Ben de diyorum ki bunu seçtim. Gidelim. Bu nereye gidiyor? Bu buraya gidiyormuş. Tamam. <laughs> Niye peki böyle bir şey yaptınız? Hop. Bu da buraya gidiyormuş. <laughs> Biraz aşağı indir beni. Bu ne? Ben şuradan gitmedim sanırım. Yine sinir etmeye başladı beni. Bu nereye gidiyormuş? Bu buraya gidiyormuş ve kazandım. Doğru yolu bulmam gerekiyormuş. Yolla kırk sekize. Bu ne lan? Kuru kafa tasları var.
Evet, evet, evet. Bu ne ya? Ana. Nasıl zorlaştırmışlar işi. Kuru kafa tasarımını koyarak. Yolla, yolla kırk dokuza gelsin. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Hop hop. Bu nereye gidiyor? Ee, ee, <laughs> neyse. Bir şey demeyeceğim. Bunun sonu var mı yoksa bu bir tuzak mı? Bizi kandırıyor olabilirler mi? Allah'ım kendimi kötü hissediyorum. Neredeyim ben? Çok pis kokuyor. <laughs> Evet, geldim sanırım. Buradan gidecekmişiz. Ay, vıcık vıcık sesler çıkıyor. <laughs> Evet, evet, tutun, tut, tutundum. Checkpoint'imi aldım. Bu nereye gidiyor? Bu aşağı gidiyor. Bu ne? Finishmiş. Ha, basitti ya. Yolla kırk, kaç diyeyim? Ha, elli yolla gelsin. Evet, güzel gidiyoruz. Aa, bunlar bir şey anlam ifade ediyor ama. Ha, bu buraya gitti. Tek de buldum. Yolla elli bire. altmış olunca bırakalım. Bence. <laughs> Checkpoint aldık. Yolla gelsin. Evet, evet. Allah ceza. <laughs> Uzun zamandır ölmüyordum. Evet, evet, evet. Tutun, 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 tutun. Evet, evet. İyi gidiyoruz. Şuraya şöyle tutun. Ve burayı. Yolla elli ikiye. Şu anlık basit geldi bana ya. Çok mu basit? <laughs> Güzel ama bir ara sinir ediyor insan. O. Fena patladı. Kafam mı o benim? <laughs> Yine yapamadım. Yapacağım. Şuraya tırmanamam daha ne yapması? Şöyle yapalım. Ay. Kurtaramadım.
Evet. Hop, tuttum. Checkpoint'imi aldım. Uçur beni. Oh. Aa, oradan nasıl yapabilirim? Heh, böyle. Tek attım. Yola gelsin. Bu ne ya? <laughs> Hop. Galiba sanırım zorlayacak. Bug'a girdi. Bu ne diyor? <laughs> Garip bir bölümdü gerçekten. Geç bakalım sıradakine. elli dört. altmış yapınca bırakıyoruz. Bu ne yapıyor ya? Tam şurası yakaladık mı? Bu nereye gidiyor? Buraya. Bu ne? Checkpoint'imizi aldık. Hop. İyi ki almışız. Hop hop hop. Sakın. Al. Ha, elindeki kazmayla sanırım. Şöyle tutunarak gitmekte fayda var. Ve burada bir tane daha checkpoint'imizi aldık. Fırlattı ve hoppa. elli beş. Ne oluyor ya? Hop. Buradan nereye gidiyoruz? Ha, buradan sanırım buraya gitmiyoruz. Nasıl yapabilirim? Şurayı bir deneyeceğim. Bunların da ne olduğu belli değil. Neyse. Boş ver. <laughs> O tarafa gitmiyoruz. Geçemiyorum ya. Hadi. Hadi hadi. Tutunamadım. O tarafa itiyor altındaki şeyler. Bak yine tutunamadım. Yapacağım, yapacağım. Pes etmeyeceğim. Uh-oh. Kolum koptu. <laughs> Ben sanırım buradan gideceğim biliyor musunuz? Anladım. Ama gidemiyorum ki. Ya da gitmeme izin vermiyor. Evet böyle. Evet oradan geçemem zaten ben, evet. Doğru söylüyoruz.
Olmuyor. Galiba pes ediyorum. <laughs> Galiba pes edeceğim artık. Olmuyor. <laughs> Böyle takıldım. <laughs> Pes ediyorum arkadaşlar. O zaman benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tekrarını atacağım için böyle konuşuyorum aslında. <laughs> Neyse. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Geçmiş canlı aşağı koyacağım. İsterseniz oradan da diğer yayınlara bakabilirsiniz. Hadi benden görüşmek üzere.